Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurtalı ekmek yapacağım. Öncelikle malzemelerimizle başlayalım. üç adet yumurta, bir su bardağı süt, iki çimdik tuz, kızartmak için sıvı yağ. Öncelikle ekmeğimizi dilimleyelim. bir adet bayat ekmek. Bu sayede ek-, bayat ekmeklerimizi değerlendirmiş oluyoruz. Ve ekmeklerimi dilimledim. Şimdi sosumuzu hazırlayabiliriz. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. üç adet yumurtayı geniş bir kaseye kıralım. bir su bardağı sütümüzü de koyup bir güzel çırpalım. Sosumuzu çırptıktan sonra biraz tuz ekleyelim. Ve sosum hazır. Tavamızı ocağa koydum. Daha sonrasında biraz yağ ekleyip kızmasını bekliyorum. Tavayı biraz kızdırdıktan sonra ekmeği yumurtalı karışıma ekliyorum. Ekmeği yumurtalı karışımda iki yüz saniye bekletip tavama koyuyorum. Aynı şekilde bu işlemi tekrarlıyorum. Ekmekleri kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi ekmeklerim kızardı. Daha sonra diğer taraflarını da kızarana kadar pişiriyorum. Ekmeklerimin diğer tarafları da kızardı. Şimdi servis tabağına alabilirim.
Ve kalan ekmeklerimi aynı şekilde tavaya yağ koyup kızartıyorum. Ekmeklerim kızardıktan sonra diğer taraflarını kızartıp servis tabağına alabiliriz. Ve yumurtalı ekmeklerim pişti. Hemen servis tabağına alıyorum. Bugün sizlere yumurtalı ekmek tarifi verdim. Kahvaltılarınızda ve sevdiklerinize yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.